Akıllı Para'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde ilk konuğum Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizlerle birlikte olacak. Cemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Ben öncelikle hani Rusya-Ukrayna'ya dair ne düşünüyorsunuz kısmından önce başka bir şey soracağım aslında. Şöyle başlamak istiyorum. Mevcut durumda pozisyonu olan yatırımcılar size ne soruyor ve ne yapmasını öneriyorsunuz? Bir de pozisyonu olmayan yatırımcıların e, var mı bir talebi? Siz onlara ne gibi bir öneride bulunuyorsunuz?
Tabii ki e, Gizem. E, ya öncelikle şunu söyleyelim. Herkes tabii hangi varlık sınıfına ne kadar ağırlık verelim bu tarafta odaklanıyor. Bir de acaba işte hissede olunmalı mı, olunmamalı mı? E, bu sorular her, genel olarak hep e, bu sorular geliyor aslında. E, şimdi burada da şöyle bir durum var. Biz öz, özellikle en fazla şey yaptığımız fokus olarak girdiğimiz tarafı hisse senedi. Ama onun dışında tabii ki şu anda acaba işte altın ne olur, döviz ne olur, işte diğer bonolar ne olur gibi sorularda tabii ki kafalarda uçuşuyor. Biz burada biraz tabii ki genel anlamda dengeli olmayı her zaman tavsiye ediyoruz. Her ne kadar büyük değeri hisse senedi tarafında da değerlendiriyor olsak da ya da yaratıyor olsak da diğer varlık sınıflarında da dengeli bir yapıda gitmekte fayda var. Bunu da gözden kaçırmamak lazım. Ama yine de biz burada asıl farkın hisse tarafında yaratılacağını ama orada da aşırı seçici olunması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü e, hatırlarsın geçen yılın işte on yedi Aralık'tan beri e, borsadaki likidite bayağı bir azaldı aslında. Yani çok büyük dalgalarda e, çok farklı hareketler yapıyor ki geçen hafta ilk e, Kiev'le ilgili haberler çıktığında da yani o sabahı unutmam, unutamıyoruz hiçbirimiz. E, korkular en hatta safhada olduğu bir gündü ve orada da likiditenin azaldığını gördük mesela borsa tarafında. Gerçekten de korku dolu anlardı. Tabii ki şu anda korku geçmiş durumda değil ama birinci kural aslında likiditelerin korunması, yani likidite olabileceğiniz, yani panik hareketi yapmayacağınız bir fonlarla hisse senedi yap, yatırım yapmanız gerekiyor. Aslında hep bunu vurgulamaya çalışıyoruz yatırımcılara. Tabii ki döviz tarafınız bir miktar olabilir. İşte döviz, mevduat, dövize karşı kur korumalı mevduat gibi yatırımlar da düşünülebilir. Çünkü hem sizi kura karşı koruyor hem de faiz kazancı sağlatıyor. İşte öte yandan bir miktar altın ki geleneksel olarak zaten bizim yatırımcılarımızda her zaman özellikle bireysel tarafta kullanılan bir varlık sınıfı. Ama biz burada ne olursa olsun diyoruz ki özellikle hisse tarafında hep bir yıllık perspektifte bakmakta fayda var. Tabii ki üç ay altı ay da bakılabilir ama bakış o olursa panik hareketlerde e, bulunma olasılığı azalıyor. Nasıl azalıyor? Özellikle çok kuruyan günlerde bakıyorsunuz çok değerli şirketler olmayacaklara değerde. Çünkü o dönemlerde çok kısa vadeli hareket eden yatırımcıların çok sert hareketleri oluyor. Bir buna karşı uyarmak lazım. Tabii ki kısa vadeli de alsatlar yapılabilir ama likidite kontrolü önemli. Bir de dalga boylarının yüksek olacağını bilmekte fayda var. Son şöyle bağlayayım. Geçen on yılda zaten aslında biz o kadar çok dalga yaşadık ki, o kadar badire atlattık ki şu anda böyle bir ortamda dahi farkındaysanız dalga boyumuz azaldı. Bu iyi kötü ya da önümüzdeki ne o dönemde ne olacak tabii ki buna göre karşı bir indikasyon vermiyor. Ama şunu bilelim ki gerçekten şu son on yılda yaşananları bir geriye dönüp bakarsak birçok riske karşı piyasanın belli testlerden geçtiğini görüyoruz. Ama tabii ki ben her zaman yine on yedi Aralık tarihindeki borsadaki o kurumanın sorgulanması gerektiğini düşünüyorum açıkçası her e, mecrada. Ama yine de şunu söyleyebilirim, şuraya bağlayayım. Yatırımlar da dengeli olunmalı kesinlikle ama hisse tarafından kesinlikle kopulmamalı. Çünkü orada öyle şirketler var ki evladiyelik ortak olabileceğiniz. Ve şunu da hep akıllarına getirmesini tavsiye ederim yatırımcıların. Bir fabrikanız var ya da işte bir perakende zinciriniz var gibi düşünürseniz e, o zaman daha rahat hareket edersiniz. Çünkü bu şirketler bir anda kurulmadı, yılların emeği var ve bunun sonucunda oluşuyor. Siz eğer bunu her dalgada alıp satar gibi hareket etmeye kalkarsanız oradan büyük zarar görebilirsiniz. Ama her zaman kendinize şunu hatırlatırsanız, bugün ben dükkanım olsaydı bu haberlerden sonra kapatır mıydım hemen? Ya da ha, bu haberlerden sonra hemen açar mıydım diye düşünür müsünüz? Biraz ona bakmak gerekiyor. O yüzden biraz sakin kalındığı zaman, biraz şirket ortağı gibi, şirket ortağı ama gerektiğinde de dışarıya çıkma o esnekliği olan bir şirket ortağı gibi bakıp buna göre e, her ortamda döviz hareketlerine, kur hareketlerine ki işte e, perakendeleri söylüyoruz, BİM, Migros, Şok ya da Demir Çelik'i zaten yıllardır bir güvence olarak görüyoruz ve bunun dışında birçok şirket var ki tarihi on yıl demiyorum, son yirmi yılın en kötü seviyelerinde olan şirketler var. Biraz daha bu şekilde bakmak gerekiyor. Ama şunu da düşünelim. Hep iki bin yirmi üç, bir tabii ki kısa vadede bu badirelerin atlatılması lazım. Rusya, Ukrayna çok devasa bir olay ve gerçekten de şu anda çok bilinmezli. Yani bunu konuşurken bunu parantez açısından en önemli faktör olarak görüyorum kısa vadede. Ama uzun vadede bakarsak özellikle iki bin yirmi üç seçimleri Türkiye açısından önemli olacak. Bu süreç yani bir iki yıllık perspektifte bakan yatırımcılar değişik senaryolara göre belki de son on yılın bir şekilde acısını çıkarabilecek. Biraz daha meşakkatli bir şey. Özellikle hisse senedi, yani bir şirketinizi kurmak gibi bir şey aslında bakarsanız.
Bu riskleri, bu getirileri düşünerek biraz da dediğim gibi likidite çok önemli. Yani satmak zorunda kalmayacağınız bir likidite olmalı ki bu dalgalı günlerde ayakta kalabilirsiniz. Biz bunu hem e, aslında kurumsal yatırımcılar açısından ki zaten daha çok e, yatırımcılar aslında Türkiye'de bunun çok iyi farkında. Ben sadece bir miktar bu ana unsurları e, tekrar etmiş oldum Gizem.
Peki Cemal Bey, özellikle Rusya-Ukrayna ortamında, yani bu savaş ortamında özellikle bundan daha negatif yönde etkilenecek diyebileceğiniz şirketler var mı? Yani yatırımcılarınıza bu yönde tavsiyelerde bulunuyor musunuz? Ya da hani mevcut konjonktürde işte belli başlı emtiaya erişim azalacak, hani bu ortamda da yurt içinde şöyle şirketler fayda sağlayabilir dediğiniz ya da mesela enflasyonist ortam oluşacak dersek şayet böyle şirketlerde faydalanabilir dediğiniz şirketler var mı?
Tabii şöyle öncelikle şey tarafını söyleyeyim. Kimler zarar geliyor? Aslında e, görüyoruz ki havacılık ve turizm tarafı ne yazık ki bizim çok umut bağladığımız taraftı ki ana en beğendiğimiz hisselerde hala TAV'ı tutuyoruz bu arada. Daha genişletilmişimiz listemizde Türk Hava Yolları da vardı ama onu çıkardık. TAV'ı da biraz da havacılık sektöründe daha az riskli olduğu için tuttuk ama şu ana kadar tuttuğumuz dönemde de bir eksi getiri sağladığını görüyoruz. Yani biraz biz biraz daha öteye bakıp Rusya, Ukrayna gerginliği belli bir noktaya gelir. Havacılıkta yine korkular olur ama özellikle TAV gibi geniş bir portföy olan şirkette daha dalgalı seyirde daha dayanıklı olur diye düşünerek tutmuştuk. Aslında belki de ikisini de birden dışarıya çıkarmak bazı yatırımcılar için makuldü. Yani o yüzden soruna cevap olarak havacılık ve turizm tarafı ön plana çıkabilir. Onun dışında aslında bu konjonktürün bütün şirketlere de tabii ki bir risk algısını arttırıcı bir faktör oluyor. Yani bakıyorsunuz Türkiye'de işte birçok şirket Rusya'yla da iş yapıyor ama biz genelde Rusya'da ithalatçıyız. Ee, orada da özellikle emtia tarafında işte enflasyonu artırıcı bir ortam yaratacak. Aslında dediğim gibi bu gerginlikler bize ekonomik olarak çok fayda sağlamıyor. Özellikle petrolün çıkışı. Fakat bu ortamda şunu da unutmayalım ki bir şekilde biz daha yüksek petrol fiyatlarını da gördük. Ya da petrol fiyatının en düşük seviyelerinde biz Türkiye olarak kriz yaşadık geçmiş dönemde. Şu anda ciddi bir enerji faturamız var. Yani şu anda genel olarak bizim maliyetlerimizi artırıcı bir durum var. Bu da Türkiye olarak bizim riskimizi artırıyor. Fakat bir taraftan da böyle jeopolitik önemlerin ön plana çıktığı dönemde aslında bir anda belki de Türkiye'nin önemi de biraz daha anlaşılma e, durumunda. Bu da belki bizi biraz daha hafifletici ya da rahatlatıcı bir unsur olarak gelecek. Sektörel bazda dediğim gibi havacılık en fazla biraz daha geri planda. Dediğim, bu da kısmen yansıyor. Her ne kadar turizmle ilgili beklentiler iyi olmasa da ki onlar da törpüleniyor. Ne yazık ki biraz cari açık tarafında biraz endişeleri arttıran bir dönem söz konusu. Bu ortamda tabii ki demir çelikte özellikle işte Erdemir, Kardemir, İsdemir bunlar hem Türkiye'de yerli üreticiler, tabii ki cevher alımı yapıyoruz Brezilya'dan, Avustralya'dan ama Rusya'nın Türkiye pazarında ciddi bir ithal ihracatçı olduğunu biliyoruz. Yani Türkiye'nin yaklaşık olarak bizim yassı çelikte H R C dediğimiz sıcak haddelenmiş çelikte Rusya ve Ukrayna'nın toplam payı yüzde elli dört kadar Türkiye'ye giren. Ayrıca tabii ki şeyde Kuzey Afrika'da yeri var, Avrupa'da yeri var. Tabii ki biz bu ülkelerin bu pazardan çekilmesini isteyecek bir durumda değiliz açıkçası. Gerçekten bir yerde kavga varsa herkesi etkiler, komşularınızı etkiler, rahatsızlık yaratır.
Evet.
O yüzden biz demir çelik ama burada dayanıklı, onu söyleyeyim size. Ee, oradan ithalat baskısını hissetmiyoruz. Bir de özellikle perakendeleri ön plana çıkarabiliriz. Burada BİM, Migros, Şok gibi. Bunlara ek olarak da sağlık tarafında işte Medical Park gibi ya da Telekom, Turkcell, Türk Telekom. Bir de geride kalmış holdingler var ki işte Koç Holding, Sabancı Holding, Doğan Holding. Doğan Holding'in biraz da nakit durumu da fazla olan bir şirket. İleride potansiyeli olabilecek şirketler. Aslında böyle bunları özetleyebilirim.
Evet.
Son bir nokta olarak Şişecam biraz Rusya'da operasyonu olsa da çok daha büyük bir resim içerisine baktığımızda şu anda işte Şişecam gibi şirketlerde bizim görüşümüzü etkileyen bir durum yok. Ayrıca Arçelik'te de ihracatçı potansiyeli olan şirket hala orada.
Evet.
Sadece bir bu belirsizlikte biraz bekliyoruz gibi diyebiliriz.
Cemal Bey, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Gizem.
Çok sağ olun. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'ı ağırladık bu bölümde.